Merhaba. Şimdi size Argox IX4 240 250 barkod yazıcının motor ve kauçuk silindir arasındaki motor kayışı nasıl değişir onu anlatacağım. Öncelikle size bir bilgi vereyim. Cihazınızın eğer garantisi varsa kesinlikle cihazı siz açmayın. Cihazınızı yetkili teknik servise gönderip işlemi orada yaptırırsanız zaten ücretsiz yapılacaktır. Eğer garanti dışındaysa ya da gönderemiyorsanız, vaktiniz yoksa cihaz garanti dışı kalır. Şimdi cihazın açılımı 3, 4, 5 tane dışta vidası var. 2 tane de iç tarafta vidası var. İki de bu vidaları, iki vidayı gevşetip buradaki 5 vidayı çıkarttıktan sonra şu dıştaki kapağı çıkarıyoruz. Ben önceden cihazın sekmanını ve şeyini çıkarmıştım, plastiğini. Şu motorun üzerinde böyle bir sekman ve plastiği var. Bunu çıkarıyorsunuz. Bunu çıkarttıktan sonra 240 ve 250'nin kauçuk silindir ve motor arasındaki kayış numarası 85 MX Large diye geçiyor. Bunu şu aradan geçiriyoruz. Bu aradan cihazın içine geçiriyoruz. Motorun üzerindeki dişli yerinde iki tane yuva var. Siz motora yakın olan kısımdakini bunu takmanız gerekiyor. Bunu oraya oturtturduktan sonra şu an şuradan gösterebiliyor musun? O zaman şu yan taraftan şu parmağımı buradan şöyle yapalım. Şurada gördüğünüz gibi iki tane diş var. Ben şöyle tutar mısın o zaman? Sen şunu şöyle tut. Evet. Şimdi şuradaki şu kısma bakalım. Yok. Şöyle yapıyoruz. Yan tarafa getir. Şimdi oraya getir. Gördüğünüz gibi o kısma taktım. Daha sonra bu kısımda ribonu kayışı takıp şu kapağı kaldırıyorsunuz. Burayı kaldırın. Burada kauçuk silindiri elinize alın. Elinizle destekleyin ve çevirmeye çalışın. Burayı da göster iç tarafta istiyorsan. Şu şekilde çevirerek dişli yerine oturtturun. Oturduktan sonra işlem tamam oluyor. Bu şeffaf plastiği takıyorsunuz. Şeffaf plastik takıldıktan sonra buraya da sekmanı üzerinden geçiriyoruz. Bir tane tornavida yardımıyla bu işlemi sonlandırıyoruz. Güle güle kullanın. Kolay gelsin.